Yılın en başarılı belediye çocuk yaşam merkezi projesi Kınık Belediyesi Belediye Başkanı Sadık Doğruer'i sahneye davet ediyoruz efendim.
Değerli misafirler, hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Kınık Belediyesi Çocuk Köyü, Kınık'la Bergama arasında yirmi bir bin dönüm arazide bir açık hava çocuk müzesi. Hem eğitim hem eğlence olarak çocuklarımızı ve ailelerini ağırlıyoruz. Ben buradan bu çocuk müzesi projesine emeği geçen tüm ekibime teşekkür ediyorum. Kınık ve Bergamalı hemşehrilerime de selamlarımı iletiyorum. Teşekkür ederim.
Biz de tebrik ediyoruz. Muhteşem bir proje gerçekten. Tebrik ediyoruz başkanım.
Başkanım, başarılarınızın devamı.
Merhabalar, hoş geldiniz. Yılın en başarılı belediye çocuk yaşam merkezi projesi Kınık Belediyesi. Belediye Başkanı Sadık Doğruer yanımızda. Bu akşam ödül aldınız Sadık Bey. Nasıl hissediyorsunuz?
Teşekkür ediyorum. Tabii ki ekibimiz adına çok mutluyum. Kınık Belediyesi Çocuk Köyü, Kınık'la Bergama arasında bir açık hava çocuk müzesi. Çocuklarımızı ve ailelerimizi Bakırçay bölgesinde eğitmekten, eğlendirmekten mutluyuz. Biz komiteye ve jüriye de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Gelecek için planlarınız nedir?
Kınık Belediyesi'de ikinci dönem başkanım. Ben bu dönem inşallah Bergama Belediyesi'nde adayım. Hem Bakırçay bölgesinde, Kınık ve Bergama'da kardeş belediye olarak tüm halkımıza hizmet etmeye devam edeceğiz.
İnşallah. Aslan Yapım organizasyonumuzdan memnun kaldınız mı?
Tabii ki çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Tekrardan tebrik ediyoruz sizi. İyi akşamlar diliyorum.